Merhabalar. BTK Akademi'nin Unity ile Eğitici Oyunlar kursuna kaydoldum geçenlerde. Biraz göz gezdirdim. Yaklaşık bir 30-35 tane videosunu izledim. Gayet güzel bir eğitim. Eksiklikleri var mı? Bence var. Hatta sitenin eksiklikleri daha fazla. Eğitimin, hocanın eksikliklerine göre. Hocanın derken bilgi olarak değil, anlatım olarak hocanın bahsetmediği noktalar var. Ben şimdi bunları biraz bahsedeceğim ve karşıma çıkan birkaç tane hatayı size göstereceğim. Nasıl düzeltebileceğinizi. İlk olarak ben Unity'nin şu anda 2019 3.11 F1 versiyonunu kullanıyorum. Visual Studio Code ile beraber kullanıyorum. Visual Studio Code ile, yani VS Code ile bunun kodlamasını yapıyordum. Karşıma böyle bir hata çıktı son zamanlarda. IndexOutOfRangeException, index was outside the bounds of the array diyor. Bu hataya tıkladığımız zaman da programın kaynak kodlarına götürüyor ve orada aslında bilmediğimiz için bir şeyler yapamıyoruz. Bu hata Unity ile VS Code'un arasındaki uyumsuzluktan kaynaklanıyor ve bu hatayı çözmek için Unity'de herhangi bir proje açıp işte Windows ekranından yukarıdaki Package Manager'a geliyorsunuz. Package Manager'a girdiğiniz zaman biraz aşağı inip Visual Studio Code editörü buluyorsunuz. Ben bu videoyu 27.04.2020 tarihinde çekiyorum ve bu tarihte en güncel versiyonu 1.1.4'tü. Ama bu güncelleme muhtemelen yeni gelmiş olacak ki arasında uyumsuzluk var Unity ile. Bu hatanın kaynağı bu aslında. 1.1.3'e tıklayıp Update to işte 1.1.3'e tıkladığınız zaman tekrar 1.1.3 versiyonuna çekiyor ve bu hatayı çözmüş oluyorsunuz. Unity ve Visual Studio Code'u tamamen kapatıp tekrar giriş yaptığınızda bu hatayla karşılaşmıyorsunuz. Bunun dışında bahsetmek istediğim ve bence çok önemli olan yine bir şey var. Mesela Visual Studio Code'u açayım. Burada sol tarafta Package Manager var. Pardon, Extensions var. Extensions'ta C Sharp'ı muhtemelen yüklemişsinizdir diye tahmin ediyorum. Çünkü C Sharp dilini kullanıyoruz. Yüklemeyenler için arama kutusuna C Sharp, yani Alt 3 tuşlarına beraber bastığı zaman geliyor. Tıklayıp şuradan Install seçeneği gelir. Ona tıkladığınız zaman yüklersiniz. Bu VS Code'un yazdığınız programı tanımasını sağlıyor. Ben aynı zamanda C Sharp'ın bir eklentisini daha yükledim. Auto Using for C Sharp. Bu ne işe yarıyor?
Şu şekilde göstereyim. Şuraları kapatalım. Mesela ben burada bir while döngüsü yazacağım. While döngüsü yazarken VH yazdığımda ilk gelen öneri while'ın kendisi. Yani ben tab'a bastığım zaman otomatik while'a tamamlıyor. Ama tekrar VH yazdığım zaman ikinci öneriyi bu Auto Package Manager mıydı artık adı neyse o Auto Using for C Sharp'tan gelen bir while loop oluşturuyor. Nasıl bir while loop? Mesela alt ok tuşuna basıp tab'a bastığım zaman gördüğünüz gibi benim bir tane while döngüm oluştu. Yani ben şu parantezleri veya işte şu parantezleri falan yazmak zorunda kalmadım. Bu içeriği istediğim yazarım. Buraya da istediğim sonucu verdiririm. Kısa yoldan döngü oluşturmaya yarıyor. Aynı zamanda if'te falan da var bu. Bunu da çözdüğümüze göre şimdi bence en önemli noktaya geçiş yapalım. Kursta ben şu dikkatimi çekti. Hoca bir kodu yazdığı zaman bu kodu otomatik tamamlama tamamlıyor. Tanıyor bu kodu. Mesela işte get component kodu. Hoca get yazdığı zaman direkt get component çıkıyor. Ama bende bunlar çıkmıyordu. Şu gereksiz olanlar, işe yaramayanlar çıkıyordu. Bunları nasıl çıkardığını bayağı bir araştırdım ve en sonunda çözümü buldum. Hocanın bilgisayarında Visual Studio Code'a ek olarak aynı zamanda Visual Studio 2019 programı da yüklü. Yani bu aynı Unity gibi bir program. Programcıların yazılım yapmasına yarayan bir program. Buradan Community versiyonunu indirdiğiniz zaman gelen yükleme ekranında da Unity'yi seçtiğiniz zaman, onu gösteremeyeceğim şimdi. Ben geçtim, o adımları yaptım. Zaten orada görürsünüz çeşitli dilleri destekliyor bu program. Siz Unity'yi seçeceksiniz ve o şekilde bir 2-3 GB'lık bir dosya indirme yapıyor. Onu indirdikten sonra her şeyi kapatıp işte bilgisayarı kapatıp yeniden başlattığınızda sizin de Visual Studio kodunuz tahmin etmeye başlıyor. Yani mantıklı tahminler yapmaya başlıyor. Aynı zamanda bu yazılımı Visual Studio Code yerine direkt Visual Studio'nun kendisinde de, dediğim gibi o daha gelişmiş olduğu için yapabilirsiniz. Bunun için de Unity'ye ben Visual Studio'nun kendisini kullanmak istiyorum kardeşim demeniz lazım. Onun için de Edit'ten Preferences'a giriyorsunuz. Ayarlara girdiğiniz zaman burada External Tools var. Yani işte dış cihazlar, dış ayarlar. Visual Studio Code seçili burada. Yok ben bunu kullanacağım derseniz Visual Studio 2019'u seçip tekrar kapattığınız zaman Şuradan Visual Studio Code'u da kapatayım. Mesela şu an tekrar script'in yazılımına girelim. Gördüğünüz gibi Opening Visual Studio diyor. Yani biz yazılımı artık Visual Studio ile yapıyoruz kod yerine. Şimdilik bahsetmek istediğim şeyler bu kadar. Site yeterli olmamış. Sitede çok fazla eksiklik var. Bunların zamanla giderileceğini düşünüyorum. Çok fazla bug var sitede. Mesela ben şu videoları izledim ama izlemedim gösteriyor. Veya ben notlar almıştım. Herhangi bir videoyu açayım. Burada sağ tarafta not kısmı var. Notlar almıştım ama ilk aldığım not duruyor ama onun dışında aldığım diğer notlar silinmiş. Bunun dışında site zaten 2-2 gün hiç kullanılamıyordu. Düzgün bir hosting sağladılar herhalde. Şu anda o konuda bir sıkıntımız yok. Ha bir de çok önemli bir sıkıntı daha var. Notların yanında bir de yorumlar kısmı olmalıydı bence. Çünkü mesela bir videonun bir yerinde programın güncellenmesinden kaynaklı bir sıkıntı yaşayabiliyor insanlar. Hatta şöyle söyleyeyim. Bu Unity'nin kurulum videoları mesela eskimiş. Şu anda arayüz değiştiği için farklı şekilde kuruluyor. En azından kullanıcılardan bu sorunu yaşayanlar burada derdini anlatabilir veya diğerleri bu sorunu çözdüyse ona yardımcı olabilirler. Burada yorum kısmı olsaydı çok güzel olabilirdi. Zamanla geleceğini de düşünüyorum zaten. Onun dışında da bir yetkili sesimizi duyuyorsa diye söylüyorum bunları. Belli bir videoyu uzun süre durdurduğunuzda 15 dakika, 20 dakika her neyse veya 3-5 dakika da olabilir, denemedim. Mesela ben bu videoyu işte 25'i izliyorum, durdurdum, yazılımımı yazdım, tekrar devam ettim. Genelde devam ediyor, sıkıntı çıkmıyor ama 26'ya geçtiğim zaman 26. videoyu ya hiç yüklemiyor, servis sağlayıcısından hiç çekemiyor ya da butonlar falan olmadan garip bir şekilde çekiyor. Videoyu durduramıyorsun, başlatamıyorsun, garip garip bir şeyler oluyor. Bunun için en etkili çözüm sayfayı yenilemek. Sayfayı yenileyince de sistemden atıyor. Tekrar e-devlet şifreni, ID'ni, şifreni yazıp işte giriş yapman gerekiyor. Bunlar şu anda sitenin büyük eksiklikleri. Zamanla kapanacağını düşünüyorum. Ama olur ya bir yetkili denk gelirse diye ben de buradan belirtmek istedim. Şimdilik bu kadar. Siz de karşılaştığınız sorunların çözümleri varsa veya sorunları bu videonun altında paylaşabilirsiniz.